Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tirilliçe yapıyoruz. Hadi tarife başlayalım. İlk olarak yumurtamızı ve şekerimizi bir kaba alıp yumurta beyazlaşana kadar beş dakika çırpıyoruz. Yumurtamız beyazlaşınca un, şekerli vanilya, kabartma tozu, muzu ekleyip bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Ee, yağlı kağıt serdiğimiz borcamımıza, kare borcamımıza kremamızı döküyoruz. Evet, önceden ısıttığımız fırında on dakika yüz yetmiş derecede, daha sonra yüz elli dereceye alıp kırk dakika pişiriyoruz. Onu fırına aldıktan sonra şekerimizi bir tavaya alıp eriyinceye kadar kısık ateş, orta ateşte pişiriyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Daha sonra tereyağımızı ekliyoruz. Sonra kremamızı ekleyip karıştırıyoruz.
Evet, daha sonra kısık ateşe alıp kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynayınca on dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. Karamelimizi on dakika kaynattıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. O arada biz de süt ve krem şantimizi ekleyip üst sosu için krem şantimizi hazırlıyoruz. Hazır olan krem şantimizden üstüne sürmek için birazcık kaldırıyoruz. Daha sonra kremamızı içine ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Evet, karıştırdıktan sonra buzluğa koyup soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra süt ve şekeri karıştırıp kekin üstüne dökmek için hazırlıyoruz. Kekimizi yağlı kağıttan çıkarıp ters çeviriyoruz. Orayı çekmeyi unutmuşum. Daha sonra sütümüzü üstüne döküyoruz. Ve kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra buzluktan çıkardığımız krem şantiyi kekimize iyice yayıyoruz. Şunu da eklemek istiyorum. Ee, sütümüzü dökmeden önce kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra dökelim. Çok sıcak olmayacak. Daha sonra krem şantimizi de her tarafına yayıyoruz güzelce. Evet, daha sonra buzdolabına gönderip on dakika soğutuyoruz ve karamelimizi döküyoruz üstüne.
Karamelimizin hepsini döktükten sonra iyice dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra buzdolabına gönderip iki üç saat dinlendiriyoruz. İsterseniz birazcık on dakika soğutup üstüne şekillendirmek için dökebilirsiniz krem şanti. İsterseniz iki üç saat sonra çıkarıp daha sonra sürüp on dakika dinlendirip servis edebilirsiniz. Krem şantimizi eşit bir şekilde şey yaptıktan sonra bir kürdan yardımıyla şekillendiriyoruz. Afiyet olsun.